Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle köri soslu tavuk tarifi paylaşacağım. Yine çok pratik bir tarif paylaşıyorum ama çok lezzetli. Gerçekten yapmanızı tavsiye ederim. Hemen yapılışına geçiyorum. Öncelikle 500 gram tavuk bonfileyi küp küp doğrayıp tavaya alıyorum. Üzerine biraz zeytinyağı ilave ediyorum. Ve kavurmaya başlıyorum. Güzelce kavurduktan sonra üzerine bir tatlı kaşığı dolusu köri baharatı ilave ediyorum. 3 diş sarımsağı küçük küçük doğrayıp ilave ediyorum. Üzerine bir paket krema ilave ediyorum. Tuz ilave ediyorum. Sosunu çekene kadar kavuruyorum. Ve gördüğünüz gibi sosunu çekti. Bu şekilde yemeğimiz servise hazır oluyor. Umarım sizler de dener ve beğenirsiniz. Eğer videomu beğendiyseniz lütfen beğeni tıklamayı unutmayın. Ve yeni videolardan haberdar olmak için kanalıma abone olmayı da unutmayın lütfen. Bir sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.